Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Sarayı'ndan Osman. Bugün sizlerle Special Forces Group ikinci ikiyi de ikinci bölümü oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün size zombi modunu göstereceğim. Arkadaşlar ben size ilk videomda şeyi gösterdim. Ee, zombi ay bomba modunu bir de normal modu gösterdim. Şimdi size zombi modunu göstereceğim. Bir de eğer zamanım olursa bayrak modunu hemen geç başlıyorum. Zombi moduna girdim arkadaşlar. Bunu nerede oynayalım? Arkadaşlar burada oynarsak belki biraz daha iyi olur diye düşündüm. Hem korkunç da olur. Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Ben ilk başta zombi olacağım arkadaşlar. Zombi olmayı istiyorum. Çok güzel, hoşuma gitti benim. Arkadaşlar zombiler kesinlikle ama kesinlikle silah kullanamıyor. Sadece kılıç harici. Ve arkadaşlar oyunda şöyle bir mantık var. Normal insanlar tek sıkışta ölünce falan hemen ölüyorlar. Ama zombiler de öyle değil arkadaşlar. Zombi oldukları için biraz daha geç ölüyorlar. Biz kazandık arkadaşlar. Çok kişi olduğumuz için şey olmuyor yani. Hemen bir adam öldüremiyoruz. Evet, içeride adamları gördüm. İçeri gidiyorum. Şu an bunu öldüreceğim. Öldürdüm. Herhalde yo, öldüremedim. Evet, devam edelim. Restart'a basıyorum arkadaşlar. Tekrar başlayayım diye. Evet. O dilüt sesi nereden geliyor derseniz. Öldürdüler. Şuranın içinde arkadaşlar o adamlar oluyor. Şimdi oraya gireceğim. Bu da arkadan giriliyor herhalde. Evet. Öldürdüm. Evet. Evet arkadaşlar, iki kişiyi aldık. Şimdi ne yapsak diyorum. Canımız az. Aa, zaten diğer bölüme geçti. Arkadaşlar yine görüyoruz adamları. Zıplayacağım bu sefer beni vuramasınlar diye. Evet. Geçiyoruz. Geçtik burayı arkadaşlar. Öldürdüm.
Aa, taht lan bu bildiğin. Oturayım şöyle. Tamam, oturdum. Gelen var mı? Giden var mı? Kalkalım alaya. Arkadaşlar neyse, siz şimdi zombi modunu öğrenmiş oldunuz. Ben hemen diğer bu moda geçeyim, bayrak moduna. Ben aslında bu oyunu daha yeni oynadım sizinle birlikte. Bayrak modunu çok bilmiyorum. Biraz geniş bir alan olsun. Bakın bura olabilir. Kuleler gibi duruyor. Kulelerden bayrakları alabiliriz. Biz yine tabi terörist değil ki. Bakın bunlar terörist. Bunlar komando. Biz tabii ki terörist olmayacağız. Komando olacağımız için alfa, siyah alfayı seçiyorum. Bizim bayrağımız bu arkadaşlar. Bunu gelip alabiliyorlar. Biz de onlarınkini alabiliyoruz. Ben şimdi gidip hepsinden gizlice onu alacağım.
Red flag taken. Taken.
Biri bizim bayrağımızı mı aldı? Evet. Gördüm onu. Arkadaşlar alıp kendi bölümüne götürürse çok kötü olur. Evet gördüm arkadaşlar. Onu öldüreceğim. Gidip bayrağımı alacağım.
Blue flag is the winner.
Evet arkadaşlar hemen kaçmam lazım. Tamam, bayrağımı aldım.
Blue flag taken.
Öl lan. Öldürdüm. Hemen şuraya bir bakayım.
Red team is the winner.
Biz kazandık arkadaşlar. Yo. Onlar kazandı arkadaşlar. Bir şey göremiyorum. Direkt şuradan aşağı atlayacağım. Arkadaşlar oyunda yüksekten düşünce canınız gitmiyor.
Blue flag taken. Blue flag dropped. Blue flag returned.
Evet arkadaşlar ben kendi takımımın koruyacağım bayrağını.
Bayrağın yakınlarında bir yerde şöyle pusuda bekleyeceğim.
Red flag taken.
Evet, kırmızı bayrağın almışlar arkadaşlar. Bizimkiler. Evet. Yukarı bak.
Blue team is the winner.
Ha, sağ ol. Getirdi arkadaşlar bayrağı. Tamam. Bizim bayrağımız neredeydi şimdi? Hayır. Bizi bayrağın uzağında doğurmuş. Hemen gitmemiz lazım arkadaşlar.
Blue flag taken.
Evet. Bayrağımızı aldılar. Gördüm onları. Alanları. Aa, öldüm. Gidiyor. Sık ona. Sık sık sık. Ya bayrağı alana sık ya.
Blue flag dropped.
Hemen şuradan bir tane taramalı almayı istiyorum. Yoksa işimiz kötü olacak. Bunu aldım arkadaşlar.
Blue flag taken.
Bırak o bayrağı. Ölmüyorlar arkadaş. Of, niye ölmüyorlar ya? Vallahi sinir oldum.
Red flag taken. Blue flag dropped.
Tamam e o zaman. Onlarda o varsa bende de en güçlü silah var.
Blue flag team is the winner.
Biz yendik. Arkadaşlar bu son elim olsun. Gördüm onları.
Red flag taken. Blue team is the winner.
Yupi.
Blue flag taken. Blue flag dropped.
Öldürdüm. Alabilecek mi? Aldı. Neyse arkadaşlar.
Blue flag taken.
Bu bölümü bırakalım. Şimdi bir tane daha bölüm var. Ben onun mod var da ben onun ne mod olduğunu anlamadım. Bakın şöyle göstereyim. Bu bayrak modu. Chapter to flag. Zombi modu zaten üstünde yazıyor. Bomb ya, mod yazan bomba modu. Bir de Resurrections ne öyle bir şey var. Onu bir de ofiste deneyelim. Neymiş bu anlarsam eğer çok güzel olur. Black Alpha. No, ne oluyor bu bölümde şimdi? Arkadaşlar şimdi bazıları belki büyükler diyecekler, veletler falan diyecekler ya. Ben şu an on iki yaşındayım. Mesela. Bazıları dalga geçiyorlar çocuklarla video çekenlere. Ama geç, dalga geçtikleri kişiler harbiden dalga geçilecekler. Ama yani bize lütfen öyle şeyler yapmayın. Böyle diyeyim. Siz yani hiç mi küçükken video çekmediniz? Ya haklı olduğunuz bazı yerler var orada, şey onunla bir şey demiyorum ama bazen boş yere de çekenler var. Mesela şey Mendebur Lemur'u izleyen varsa eğer onda gördüm. Abi introsunu kağıtla yapıyor. Kağıdı alıp üstüne kanalının adını çiz yazmış. O da zaten çok belli olmuyor. Onu kameraya yakınlaştırıp uzaklaştırıyor. Bir tane de arkadaş green screen'i yanlış anlamış herhalde. Yeşil ekranın üstüne kendi resmini koymuş Minecraft'ta. Ona green screen diyor. Onlar gerçekten de öyle diyebilirsiniz onlara. Shotgun'ı varmış, ödüm patladı ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde herhalde böyle normal. Anlamadım. Normal klasik gibi aynı. Arkadaşlar. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Oyun Sarayı kanalından bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.